İstersen konseptimizin ikinci kısmı olan geri sar kısmına geçiyoruz ve bu hafta konuşmayı seçtiğimiz albüm benim favori rapçim, favori rapçim Allame'nin.
Ve Allame'nin aynen. Bir info vermem gerekiyor. Arkadaşlar yanımdaki sevgili Metehan böyle. Orta Doğu ve Balkanların ve Batı Avrupa'nın aslında bir numaralı Allame fanı ve sol göğsünün üzerinde büyük harflerle Allame yazıyor. Hasta bir Allame fanı. Ee, kendisi Allame konusunda go to source'tur yani.
Evet, çok severim.
Hani <laughs> Allame ile ilgili bir sıkıntınız mı var? Abi Allame burada şöyle demiş falan.
Ben Necip Mahfuz abiyle bir ara oturuyorduk da şarkı aklına gelmedi bir anda böyle çıkardım ya. O benim mesela peak kariyer momentum ya.
Tabii tabii tabii. tabii.
Yani Necip Mahfuz'un bilemediği şarkı abi bak orada şöyle diyor <laughs> falan diyor.
Bu arada Necip abim de bilir. Şimdi Necip abimi de izlerim. Öyle.
Estağfurullah. Çok severim kendisini.
Tamam.
Selamlar dinliyorsa.
Ve bu hafta dedim ki me- sevgili Metehan kardeşimin favori rapçisi Allame'den gelsin. Bir son zombinin anatomisi.
Gelsin.
Ben bayağıdır dinlemiyormuşum bunu bu arada. Bayağıdır dinlemiyormuşum. Dinlerken şeylerimi fark ettim değil mi? Lan bu şarkı bu albümde miymiş ya?
Evet. Evet, evet. Evet.
Falan gibi oldum. Neler kaçırmışız. Ya da şöyle söyleyebiliriz. Ulan Türkçe rap neler yaşamış.
Neler yaşamış. Ki aslında konuşmayı şuradan açmak istiyorum seninle.
Sen başla istersen.
Allame'nin Bir Zombinin Anatomisi parçasında, albüm değil parçasında bir sözü var. Ki bu bayağı tartışma yaratan bir söz. Ben de neler kaçırmışız dediğin için, e, neler kaç, pardon, neler yaşamışız dediğin için bu soruyla başlamak istiyorum.
Hı hı.
O şarkıda bir söz var. Türkçe rap benle gördü altın çağı. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Tabii.
Sence gerçekten Allame ve Batarya ile beraber mi gördü Türkçe rap altın çağı?
Benim gözler parladı bir ara batarya derken.
Öyle bir aşk.
Ya bu arada dinoz ekibin, yani bu ikilinin dinozoru ben olduğum için eski zamanlarda hemen bana top atma işi de.
<laughs> Hoca bana yorum yapacak kişi ben değilim maalesef.
Şöyle bir gerçek var abi. Yani Türkçe rap'te bence mesela şey var. Allame'nin bir şarkısında şey sözü var. Battle'ı yaratan adamla kapışmak mı falan. Piyango disinde olması lazım.
Aynen, aynen.
Hafızamdan nefret ediyorum. Neyse. <laughs> O mesela bence çok controversial bir laf. Çünkü abi Cankı Pusat var bu piyasada mesela. Allame Joker'den önce.
Fuat var abi.
Ve Fuat var mesela.
Evet.
Ha, bu arada teknik olarak bence Cankı Pusat, Allame Joker çok matchler. Ve punchline konusunda Canka zaten bilinen bir isim yani.
Aynen.
O mesela çok şeydi bana. Abi anlıyorum lafı da çok da gerçekliği yok. Burada şöyle bir gerçeklik var. Ee, bir Türkçe rap kitlesi var. Genelde böyle İstanbul temelli, işte Ankara'da küçük gruplar var. İzmir'de küçük gruplar var, dinleyici grupları var. Ama bu medyatikliği, sirkülasyonu getiren Eskişehir ekibi. Bu bir gerçek. Daha sonra Eskişehir ekibinin çekmesiyle işte İzmir'den birileri başka bir alcanla geliyor. Ve sonunda gerçekten o sirkülasyon başladığı zaman, o, zaten o sirkülasyon başladığı zaman o bir yere varacaktı abi ve Müptezel'le, A P O'larla bir yere geldi. Bir patlamaya geldi. Ben altın çağ <laughs> bence hemen bundan sonrası. Ama altın çağdaki domino efektini başlatan geri döndüğümüz zaman Allame ve Joker. Bu konuda katılıyorum.
Evet, güzel bir cevaptı.
Çok geniş bir açıklama yaptığımı düşünüyorum.
Çok güzel bir açıklamaydı. Ağzına sağlık. Ee, o zaman albümün genel konsept, genel konuşmaya geri dönüyorum.
Hı hı.
Ee, tabii.
Hemen bir ek yapmam lazım. Yine dinozorluk e, Şeyimi kullanarak.
Buyur.
Bu albüm bayağı bir teaserla yayınlandı. Animasyon bir teaser'ı vardı bunun. E, Allame'nin kendi hazırladığı. Bayağı böyle bir tane e, zombiyi sniper vuruyor. E, tak albümün şey giriyor. Intro, intronun beat'i giriyor falandı. Ve o dönemler böyle e, konsept albüm işinin inanılmaz şey oldu. E, istendiği. İşte abi Farazi ve Kayra konsept bir albümle yeniden karşımızda. İşte bütün isimlere böyle yakıştırmalar yapılıyor. Konsept albüm gereğinden fazla <laughs> prestijli bir şey olarak görülüyor falan. Ve insanlar tabii ki böyle bir beklentiye girdiler. Ben de böyle bir beklentiye girdim. Sonra mesela hani Türkçe rap benle gördü altın çağı falan gibi bir şekilde başlıyor e, albüm.
Evet. Ya
Bu negatif bir şey olarak sayılabilir. O zaman belki sayılmıştır. Bugün baktığın zaman çok değerli bir rap albümü olduğunu düşünüyorum. Ama yani mesela bu albümle ilgili şeyi masaya yatıralım mı?
kesinlikle.
En baştan. Bence New School bir dinleyiciyi, yani işte iki bin on beşte iki bin on altıda Türkçe rap'e katılmış genç bir kardeşimizi şeye çekmez mesela. Ulan bu rap çok iyiymiş ha.
Evet.
Çekmez.
Evet evet.
Ya çünkü bir çok fecaat sözler var.
Katılıyorum. Kesinlikle.
Çok.
Kesinlikle yani
Arkadaşlar bu arada benim yaşlılığı fecaatı cümle içerisinde kullanmamdan <laughs> anlayabilirsiniz. Abi onun yanında ya beatler bence şahane, tamam mı? Şahane beatler var. Yani bazı beatlerde reaksiyonumu gördüm.
evet evet.
Ama o trap snare'ları, e, trap yani trap'teki davul oyunları, e, eight oh eight'ler vesaire, bunlara sevgi duyan bir kardeşimiz mesela şey, şey gibi olacak bir tane. Bu ne abi? Loop'u dizmişsiniz diyecek.
<laughs> Evet evet.
Yani eyvallah. Ee, bu konuda yetersiz bir albüm. Yani bugün mesela biz burada bu kadar öveceğiz arkadaşlar şimdi bu albümü. Bazı yerlerden de gömeceğiz. Siz gidip dinleyip şey olabilirsiniz. Yani e <laughs> bu ne abi? Falan gibi olabilirsiniz. Okey. Katıl, yani anlayabiliyorum sizi. Böyle bir negatifliği var bu albümün.
Evet, ayrıyeten negatif kısımda yani dinleyicileri genel kitleyi çekmeyecek bir kısım da nakaratlar.
Evet ya.
Nakaratlar çok tek tip.
Evet.
Ya sürekli bir vokalde böyle bir ha- düşüş. Hani agresif verse'deki, e, verse'deki agresif vokalden sonra nakaratta bir slow vokalle ya şarkı on iki şarkının beş altısı bu tipte gidiyor.
Hı hı.
Ki bu sıkıcı bir şeye dönüşüyor bir süre sonra.
Bir yerden sonra evet hakikaten ya.
Bayağı sıkıcı bir şeye dönüşüyor.
Bu arada ufak bir şey vermem lazım. Beatlerin bir kısmı Allame'nin, bir kısmı da benim Türkçe Rap'te gördüğüm en iyi beatmaker'lardan bir tanesinin, Cengaver'in.
Evet.
Cengaver, senlik tanıştığımızda ben Cengaver'e övdüğümde şey demiştim. Ben bilmiyorum abi. Ben de sana şey demiştim. Hatırlıyor musun? Gökhan'a böyle yapmış. Dinlemen lazım <laughs> falan diye. Evet arkadaşlar, yeni tanıştığım insanlara böyle davranırım genelde. Yani Cengaver dinledim mi dinlemedim. Ulan pushed falan gibi davranırım genelde. Ee, Cengaver'i şu yüzden çok değerli buluyorum. Türkçe rap'te ya da rap müzikte şey çok önemli bir şey. Yani bir prodüktörün daha davulunu, davulun girişini duyduğun anda şeyi anlaman lazım. Anlayabiliyorsan daha doğrusu. Bu işte X beatmaker'ın tarzı. O ben Cengaver'in her beatinde şey oluyorum. Yani daha ilk kick'i duyduğum anda Cengaver beat mi lan bu? Falan gibi oluyorum. Ki Allame de bana bu, bunu yaşattı bu arada. Ee, bu Cengaver mi lan bu?
Evet evet.
Falan gibi oldum.
Evet.
Ee, ya Allame için artıdır falan deyip kendime Allame fanları tarafından parçalanacağım şimdi.
<laughs> Abi dur bir dakika dur dur dur.
<laughs>
<laughs> O kadar uçma dur.
Tamam okey, şaka yapıyorum tabii ki ama Cengaver'in çok iyi beatleri var ya. Yani ve kim lan bu Cengaver denen lavuk diyorsanız buradaki bazı beatlerin kreditine bakarak kendisini görebilirsiniz.
Hemen söyleyeyim bu arada hangi beatlerin Cengaver olduğunu.
Tabii ki.
Dilek Tut Yarına, e, Sihirli Değnek ve Temiz Kal.
Hı hı. Sihirli Değnek, Temiz Kal. Aynen.
Üç parçanın beat'i Cengaver'in ve üç parçada da hani çok güzel beatler.
İnanılmaz işler ya.
Çok güzel beatler.
Yani sadece Cengaver'den tek bir isteğim var.
Ellerine sağlık.
Hoca biraz beat deyip bir bir şeyler ya.
Üretkenlik. Biraz daha üretkenlik.
Ya bir bir şeyler. Ayıl ayıl. Yani kendisi çevresini, çevremden öyle duydum abi. Sen bir ayıl ya. <laughs> İyi bir prodüktörsün. Biraz ayıl işte ya.
Abi bu albümün son negatif bence son negatif kısmını söyleyip artık böyle toptan bir övmeceye geçmek istiyorum.
O kadar hızlı mı geldik ya? Dur, daha negatif yerler vardır ya. Evet.
Bence yok. Ben son negatif kısma geliyorum.
Önce böyle.
Abi hala olgunlaşmamış bir Allame görüyoruz. Özellikle sözler kısmında. Ki son dönemlerde verdiği röportajlarda Allame de bundan yakınıyor. Hani kendisine sorulan o hangi şarkıyı silersin kariyerinden sorusuna ben direkt albüm silerim diyor.
Ve bu albümü mü söyle?
Bence bunu efendim?
Ve bu albümü mü?
Yok, bu albüm ismi vermiyor ama hani belli.
Hmm.
Ee, bazı sözlerinden çok rahatsız olduğu ki bence bunu başlıca Fare Kapanı albümü için söylüyor ki orada Allame Sendromu <laughs> isimli bir parça var. En ünlü parçalarından biri ama hani söz <laughs> yazımı olarak
Evet. Benim gibi birçok insanın da böyle hani ne yapıyorsunuz oğlum siz deyip mesafeli.
evet evet dedirtiyor.
Ben Allah yani ilk patladıkları zaman ilk böyle hani bütün Türkçe rap komünitesi bu adamları konuşuyor falan.
Çok kötü sözler.
Dinlediğimde şey gibi olmuştu. Ya hoca siz bayağı dümdüz küfür işi var. Yani sadece abi eskiden mesela şeydi ya.
Evet.
Yani, e, küfüre şöyle bir eleştiri vardı. Hocam küfür için rhyme kaçırmışsın, yakışmadı falan <laughs> gibi böyle bir eleştiri vardı. Daha sonra mesela çok iyi topladılar ama ben mesela gerçekten şey kısmındaydım. Bir sene sonra falan katıldım o Allame Joker Hype Train'e. Çünkü abi ilk dinliyorsun ama başlıyorsun yani.
Abi Dropshit şarkısını hatırlıyor musun oradaki sözü?
Dropshit'te dinliyordum artık. Yani ama Dropshit'te dinledikten sonra da şöyle gibi oldum. Yani, abi.
Çok rahatsız edici bir söz var şu an söylemeyeceğim de yani.
Yani söyle, söyleme yani şöyle söylemeyelim bu arada. Yani bunları yokmuş <laughs> davranalım yani o yüzden söylemeyelim.
İşte Allame öyle davranmak istiyor.
Aha.
Şuraya bağlayacağım. Ee, hala stil olgunlaşmamış, e, stil demeyeyim pardon. Hala olgunlaşmamış bir kişilik Allame. O, o zamanlar e, yazdığı sözlerden kendisi de pişman.
Müzikal olarak olgun değil evet ya.
Evet evet söz yazımı olarak özellikle.
Hı hı.
Ee, fakat e, diskografisine geri dönüp baktığımızda bence Allame'nin ilk iyi albümü. Çünkü bundan önce Fare Kapanı ve Bir Man- e, Manik Depresif albümleri var.
Manik Depresif iyi bir albüm ya.
Efendim?
Manik Depresif iyi bir albüm.
İyi bir albüm de yani, yani bu kadar değil.
Bence kafa kafaya var.
Hiç katılmıyorum ya. Bu albüm direkt çok iyi bir albüm.
Tamam, bir sonraki bölümde o zaman Manik Depresif konuşuyoruz. Nasıl fikir?
Okey, ben Allame konuşmaya hazırım.
Tamam. Başımıza belayı aldık.
<laughs> Oltayı attım.
<laughs> Neyse. Vallahi yedik.
<laughs> Evet.
Yedik.
Abi biraz da övelim.
Ah be Ziya, sen de yaşlandın be Ziya. <laughs> Hadi bakalım. Evet abi.
Biraz da övelim.
Hadi.
Bence bu albüm inanılmaz iyi toplumsal ve eleştiri, toplumsal sistemler barındırıyor. Genel olarak çoğu parçada mükemmel toplumsal eleştirileri var.
Hı. Hı hı.
Yani tek tek şarkı ismi vermeyeceğim çünkü tüm tracklist'i neredeyse saymam gerekir. Ee, fakat tabii tabii.
Abi hayalin yeri yok diye bir şarkı var burada ya.
Ki bu arada Allame'nin en büyük hitlerinden biri kariyerindeki.
Hı hı.
Ee, işte bu organize oluyoruz'a çıkardığı. Şu an unuttuğum için kendimden utanıyorum.
Bir dakika.
Bir dakika, evet.
Bir dakika.
Az önce iki saat övüldük.
Çok iyidir.
Şöyle Allame fanı, böyle Allame fanı.
Dövmeyi sildir. O Allame dövmesini sildir hoca.
<laughs> Bir dakikayı unuttuk. E, en büyük hitlerinden biri kariyerindeki ki hak edilmiş bir hit, mükemmel bir parça. E, toplumsal eleştiri kısmına dönmem gerekirse bir Manifesto isimli bir şarkı var burada Hayki ile olan.
En iyi Hayki verse'lerinden bir tanesidir aynı zamanda.
Katılıyorum. Ya benim kafamda şöyle bir senaryo var. Bak ben iyi bir Allame dinleyicisiyim. Tüm diskografisine hakimim. Allame bence yaptığı işi çok e, böyle aşırı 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 özenmiyor. Bunu şey olarak algılanmasın, hani Allame götten sıkma iş yapmıyor demeyeyim.
Yeteneğinden dolayı. Yeteneğinden dolayı mı demek istiyorsun?
Evet evet.
Aha.
E, ama kafamda şöyle bir senaryo var. Allame beat'i Hayki'ye yolluyor. Hayki ona verse yazıp geri yolluyor. Allame şöyle bir durup diyor ki ben bir uğraşayım buna.
Ben Mikası, ben Mikasıyım hoca.
Çünkü kesinlikle çünkü hani mükemmel bir verse ya Hayki'nin verse'ü.
Bu arada yani çok iyi bir verse var Allame'nin ama Hayki'nin modunu belirlemek için şöyle söyleyeyim.
Hayki'nin ki oh.
Bu şarkıda politik işte bir e, işte Gülen Medya barı, yani dört, dört barı var.
Evet evet. Gülen medya, gülen polis, gülen devlet. Aynen.
Yani satır mı? Gerçi tamam dört, dört bar da diyebiliriz. Whatever.
Evet evet.
Abi yani Allame orada da şovlar yapıyor ama herkesin kafada Hayki'nin verse kalıyor ya.
Ki bir de inanılmaz bir ileri görüşlük ya. Bu şarkı iki bin on ikide çıktı. Hayki diyor ki gülen medya, gülen polis, gülen devlet, ele geçirildi devlet. E üç yıl sonra <laughs> yaşananları biliyoruz.
Ya hoca çok büyük bir rap şarkısı. Hakikaten çok büyük.
İnanılmaz büyük bir rap şarkısı.
Ki ha, Hayki'nin o dönem kafayı kırmış da şey. Yani bu geliyor. Bundan sonra adrenalin.
Sonra ooo Adrenalin var daha.
Yani
Adrenalin verse de hani çoğu dinleyiciye göre Türkçe rap tarihinin en iyi verse'lerinden biri.
ne, ne olmuş biliyor musun? Hani bir sene falan çiğetle beslenmiş ve Hayki'yi özgürlüğe bırakmışlar, tamam mı?
Ki abi sana bir detay daha vereyim.
Yani
iki bin on iki çıktığı yıl. Bu yıl çıkan öbür bir <laughs> albümü daha söyleyeyim sana. Birkaç milyar soluk.
Hayki'nin çok tehlikeli zamanları ya.
Ya net Prime Hayki ve hatta bir, şa- bir sanatçının çıkabileceği en üst seviye yıl, bir yıl, yılda bir dönem olarak diyeyim.
Yani Rapping bu arada yani Türkçe rap e, Türkçe rap ekseninde böyle şey olur ya işte basketbolculara falan yapılır. Prime performans falan diye.
Aynen aynen.
Bence mesela Türkçe rap totaline baktığımız zaman en iyi on performanstan biri Hayki'nin bu dönemi.
Kat kesinlikle katılırım canım.
Yani, yani inanılmaz ya hani Manifesto, Adrenalin, <laughs> birkaç milyar soluk abi.
Kesinlikle katılırım.
Bunlar peş peşeler.
Evet.
Yani sıraları değişebilir ama ya Adrenalin yılını tam emin değilim.
Kes. Evet. Aynı yıl içinde. Aynı yıl içinde hepsi.
iki bin on üç mü iki bin on iki mi tam emin olamadım o yüzden. Ee, Okey işte onu o yüzden diyorum peş peşeler yani.
Ya hadi bir yıl olsun ya. Yine aynen aynen. Evet. Evet.
İnanılmazlar anasını satayım. İnanılmaz performanslar.
Ki bu arada benim
Ve biz bayağı yani öyle bir performans ki Allame diye başladığımız sohbeti şu an bir bu kadar Hayki överiz bu arada ya.
Överiz ya, net överiz. İnanılmaz bir performans.
Ben hakkını verdim kardeşim. Ben her ay Hayki Ol albümü paylaşıyorum. Ben bu adama <laughs> olan gönüllü borcumu böyle öderim. Şöyle ufaktan bir Hayki Ol dövmemizi bir temizleyelim hadi.
Evet. Evet evet. Biz böyle şey dövmeciye gidip sürekli <laughs> rapçi ismi yazdırıyoruz <laughs> casually.
Evet. Ben, ben mesela geçen ya ben geçen hafta mesela müptezel dövmesini sildirdim.
Abi bu ay kimi yazdırıyorsun? Bu ay Savai yazdır kardeşim falan. <laughs> Yer açılsın.
<laughs> Evet evet. Neyse tamam, şakalar bir yana, benim burada mesela senle dinlerken ekstra böyle coştuğumuz işlerden bir tanesi bence Hakkım Var, Joker'le olan film.
Evet evet.
Sen şey dedin ya, en iyi Joker verse'lerinden biri dedin.
Yo direkt şey dedim abi. Hani Joker Allame konsepti var ya bu Türkçe rap med- camiasında sürekli dönen.
Düet. Ha.
Bence en iyi formu. En iyi Joker Allame şarkısı.
Ya bir yandan da şey var ama ya Joker'de. Ben her zaman şey noktasındayım biliyorsun. Joker eleştirilebilir bir insan yaptıklarıyla.
Hı hı.
Yani ama bu eleştiriler bence rapping tarafına da kaymasın be abi falan gibi oluyorum.
Yok yok. Haksız olur o zaman eleştiriler.
Evet, kesin, kesinlikle öyle olur. Ee, bunun hakkını gösterdiği, yani hakkını verdiği anlardan bir tanesi.
Tabii tabii.
Şey çok enteresan geldi bana bu arada. Manifesto şarkısını ben bayağı Hayki'nin <laughs> şarkısı olarak kodlamışım biliyor musun?
Yok abi. Bu albümde aynen.
Bayağı şey gibi oldum. Aa bu albümdeymiş lan bu falan gibi oldum.
<laughs> Evet evet.
Hayalin Yeri Yok'un klibi çok mu sonra çıktı mesela?
Ya o dönemlere hakim değilim ben.
Ya ben yorumlar kısmına yazabilirsin. Ben sanki böyle bir sene sonra falan çıktı gibi hatırlıyorum. Neden böyle hatırladığım hakkında hiçbir fikrim yok açıkçası.
Olabilir. Olabilir.
Ee, bir zombinin anatomisi, Anahtar, Hakkım Var, Hayalin Yeri Yok, Manifesto, Sihirli Değnek, ee, bir de ne alalım?
Anahtarı da bu arada ayrıyeten konuşalım.
Yoluna Devam Et alırım galiba ya.
Alınır alınır.
Abi kaç şarkı oldu yani. Şu an şöyle bir şey çıksa mesela özel yayın yaparız, anladın mı? İki buçuk saat full konuşuruz anasını satayım.
Tabii tabii.
Yani çok değerli bir şey.
Çok inanılmaz iyi bir iş.
Hani
Allame'nin kariyer peaklerinden de birisi yani.
şöyle bir örnek vereyim. Güneş Atlantis, Trakya Manevraları, Savay Farazi.
Evet.
Bu kadar uzun üzerine konuşamayız mesela. Yani bu kadar yani ve şey gibi olur hep.
Ta, tabii tabii.
Ya alıyoruz ama o şarkıları o yüzden alıyoruz mesela.
Yokluktan.
Şu an çok iyi dediğimiz straight rap albümlerinde de şey var ya. Ne yapıyorsun abi ya?
E tabii.
Durumu var. Abi albüm ya. Biraz kayıttan önce bitirdik. Hızlı hızlı. Hani tekrar bir hatırladık.
Hı hı.
Lan ya beatler ayrı iyi, vokaller tertemiz. Ki bu arada yani burada şey de var. Allame'nin tam artık zirve noktaları. Bunlar. Ee, o, o da çok hissediliyor ya vokalde, yazımda. Hani hın, hınca hınç rap yapıyor herif.
Tabii tabii.
Bu mesela çok değerli bence. Yani bu hınca hınç rap yapma işi sana da geçiyor ya.
Ya, evet.
Artı e, yani beatler konusunda şöyle bir ekstra parantez açacağım. Allame Baba Kumpas prodüksiyon, prodüktör ismi.
Hı hı. Evet.
Ki ben solo enstrümantallerini dinliyorum.
Evet.
E, Metanet diye çok iyi bir beat'i var. Her seferinde şey gibi oluyorum böyle. Hayat bitti anasını satayım falan gibi oluyorum her dinlediğimde. Abi inanılmaz gösteriyor burada. Ki Cengaver de az önce övdük zaten. E, prodüksiyonlarda inanılmaz bir şekilde şeyi e, utilize etmek şeyi İngilizcesi.
Evet.
Analiz etmişler ve kullanmışlar diyeyim.
Evet.
E, Abi bu agresif vokale ne gider? Abi sample'lı işler gitmez. Sample gider de önce davul olacak. Yani dolu dolu bir davul olması gerekiyor o şarkılarda.
Evet.
Hissin yarısı bence davullardan geliyor bu arada.
Kesinlikle.
Yani vokalle çok sivri davullar var sürekli.
Kesinlikle.
Ya bütün dinlediğimiz şarkılarda bu var galiba.
Ya ben Psy
Çok sivri davul ve çok böyle atak davullar var. Ya bu davullar bir yerden sonra üzerine böyle çiğ etle beslenmiş allame rapi olunca şey gibi oluyorsun.
Evet evet.
Ben bu iki yıldır niye çiğ et quote'u alıyorum? Neyse. Bu ikisi birleşince bence albümü çok uçuruyor ya.
Ya e, benim Psycho parçası hariç beat vokal uyumunun kötü olduğu başka bir şarkı söyleyemem. İnanılmaz bir beat vokal uyumu var.
Sen oraya şey yazmışsın. Keşke başka bir beat'te dinlesek.
Evet evet. Ya Psycho parçası efendim?
Nerede dinledik ki? Nerede dinledik ki başka?
Dinledik abi şeyde Anıl Piyancı'nın Yeşil Oda Cypher'ında Anıl Piyancı ile beraber işte o Cypher'da bu verse'ünü okuyor.
Ha, hiç yokum. Sadece piyancı cypher'larından sadece sokağa döneri biliyorum.
Psycho'nun ilk verse'ünü okuyor Allame.
Bizim Sansar Salvo aşkımızı kimse sorgulamaz.
Evet. Evet yani Psycho parçası dışında benim beat vokal uyumu sıkıntılı olan başka bir parça söyleyemem. Çok iyi bir beat vokal uyumu var.
Hı hı.
Ya her anlamda, neredeyse her anlamda mükemmel bir parça, e, mükemmel bir albüm ya. Bu bahsettiğim nakarat ve hani söz yazımındaki bazı e, kötü sözler.
Sihirli Değnek şarkısına geleceğiz mi?
Gelelim abi.
Ee, notlarını hızlıca okuyorum abi satır satır.
Gelelim.
Beat çok iyi. Homofobik sözler. Allame için pişmanlık. Medya eleştirisi. Nakarat güzel. Bayağı bir yorumumuz var. Abi öncelikle sözler hakikaten fecaat.
Çok kötü.
Fecaat.
Çok kötü.
Medya eleştirisi noktasında çok eleştiri mi yoksa çok mu artık klişe mi bilmiyorum. Yani
Ya şu an bakınca klişe geliyor ama ya sen daha iyi biliyorsun o dönemleri.
bence o zaman için de klişe ya. Ya çünkü burada şey var abi yani biraz çevreden duyulan şeyler aktarılıyor ya. Bu da bu arada çok normal. Çok normal olma sebebi de şu. Türkçe rap için hiçbir entelektüel base'in düşünsel, entelektüel de düşünsel temelin olmadığı zamanlar. Yani rap, rapçiler de rap yapmayı yeni tam kavramışlar.
Hı hı.
E zaten abi bu adamlar kaç yaşında oğlum? yirmi yaşında, yirmi bir yaşında bu maksimum anasını satayım. E, doğal olarak hayata dair ne biliyorsun da neyi yorumlayacaksın da neyi eleştireceksin.
E doğru.
E, Okey. Biraz sanki o zamanlar için de bana klişe geliyordu. Ama tabii ben de Fight Club izlemiş bir abi işte sahip olduklarımız bizi köleleştiriyor falan dönemlerim olduğu için benim de iki bin on ikiler falan. Okey. Herkese geçiyordu ama bugün bugün baktığı zaman o zaman için de klişe böyle abi falan gibi oluyorsun.
Ki bu arada iki üç parça önceki Manifesto çok övdüğümüz parçada da Hayki'nin şey sözü var. İşte Acun maaş alırken dolarla dokuz milyon dolarla sen hala devam et şeye bilmem ne.
Mesela şu anki aklım olsa şey gibi olurum. Abi işte ama reklam geliri, kazanç, gelir gider, yaptığın işin bedeli falan filan.
Evet.
Bir, bir ton şey dersin şu an mesela.
Evet evet.
Şu an bence Hayke sorsa Hayke de şey der ya. Bana neymiş ki oğlum?
Hani okey, orada bahsedilen ciddi bir konuya gireyim. Orada bahsedilen şey gelir eşitsizliği, tamam mı? İşte gelir eşitsizliği Acun'a kaldı. Acun'un eleştirisi üzerinden yapmak o zaman için de mantıklı değil. Bu zaman için de mantıklı değil bence. Gelir, gelir eleştirisi, yani gelir eşitsizliği denen şey yani sosyokültürel bir şey, yani birçok sermaye el değişikliği var, bilmem ne var.
Katılıyorum.
Çok fazla şey var abi. Çok fazla katman var. Yani yeni bir sınıf var. Yeni bir gelir sınıfı ortaya çıkıyor. Birçok ayrı eleştiri noktası var. Olayın içindeyken o kadar göremiyorsun. iki bin on ikide ben de şu anki bilincimle olsam o gün, o günün atmosferine bakıp bence ben de yakalayamam.
Katılıyorum.
Ee, ama mesela bugünden bakınca şey gibi olmuş. İlk taşı günahsız olanınız atsın. En çok ortada Acun var abi.
Yani en büyük isim o.
Ee, Acun daha sonra işte Star'a geçiyor. Şahenklere geçiyor. Abi Şahenklere geçtiği zaman mesela Şa- Ferit Şahenk o sırada batmış olan Yunanistan'da böyle sahilleri satın alıyor aslında. Sahilleri kimin parasıyla satın alıyor? Neyin parasıyla satın alıyor? Türkiye'den kazandığı parayla. Türkiye'de demek ki öyle bir eşitsizlik var ki herif Yunanistan'a gidip sahil alıyor yani. Onlarca beach marina aldı. Bu arada sahil dediğim ne o? Yani gelir eşitsizliği biraz da hani şey gibi e, kuklayı değil de kuklacıyı vurma işi gibi olduğunu düşünüyorum. Çok derin konulara girdik, boş ver ya. Şöyle şöyle. Çünkü yorumlar kısmında ben şeyi gördüm.
Ağzına sağlık bu arada.
Cenk abi. <laughs> Ama
Ya şuradan bakarsan da falan diyor.
evet evet evet. Ya kardeşler siz, siz de kendinizce haklısınızdır. Bence kendimce haklıyımdır. Boş verin. Ben bir eşeklik ettim. Boyum aşan konulara ben ben bu ben konu e, boyum aşan konulara girdim.
<laughs> Öyle de demeyelim.
Herkesin kendi hayat görüşüdür abi. Evet.
Abi e, konuşacak şey kalmadı galiba. Yeterince övdük. Eleştirilmesi gereken yerleri eleştir.
Daha da överiz bu arada.
Bu arada överiz.
Allame falan.
<laughs> Överiz.
<laughs> Hemen devam edelim.
Abi dur daha taze övdüm dur.
Abi peki bir zombinin anatomisindeki beatler. Canım övdüm diyorum ya. <laughs> Övdüm diyorum.
Abi kapatmadan önce sana merak ettiğim, kişisel olarak merak ettiğim bir soruyu soracağım.
Tabii ki.
Bunu Allame albümleri arasında nereye yerleştirirsin?
Ya biraz herkesin tadını kaçıracak bir cevap vereceğim. Yani bilgi vereceğim pardon. Ya ben son Allame albümlerinde yokum galiba ya. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Çok tamamen yani hiç objektif olamayacağım, özür dilerim. Bir, Manik Depresif.
Allah Allah.
İki, bu. Bir zombinin anatomisi.
Anladım.
Görüşürüz, kendine dikkat et. <laughs> Bye bye.
Abi kayıt bitsin, kayıt bitsin, ben sana diyeceğim şeyler var falan diye.
Hoca <laughs> ayıp olmuyor mu biraz?
<laughs> Estağfurullah.
Ya sen nereye koyuyorsun bunu? Sona falan deme ne olur ya.
Yok yok canım. O kadar o kadar da değil.
Birinde ne var?
Anakronik.
Görüşürüz, kendine dikkat et.
Net bir şekilde anakronik.
Tamam.
Abi, abi yani.
Tamam bu arada evet ya ana, Anakronik bunun üstüne çıkar mı acaba? Bir benim için Manik Depresif.
Bence çıkar.
Şu yüzden Manik Depresif. Ee, şey diye bahsetmiştim ya sana. Ben Allame'nin müziğine biraz geç, o trene geç atladım falan diye.
Hı hı. Evet.
Abi Manik Depresif çıkana kadar ben bayağı şeydim yani. Abi iyi rapçiler de bakarız ya. Çok çok dinlemiyorum abi falandım.
Hı.
O albüm bir çıktı.
Bir de Joker'le aynı anda çıkarlar ya.
Evet.
Böyle şey rap bayramı gibiydi anasını satayım.
Rhyme, e, Rhymageddon muydu?
Yaşamak öyle.
Ha, evet. O iki bin on iki Rhymageddon doğru.
Benim çat diye bilme işi. <laughs> Biraz yakalan, upsi yakalandık.
Evet.
Neyse. Ee, rap bayramı gibi bir şeydi bu arada.
O dönemler harbi Türkçe Rap'in altın çağı olabilirmiş ya. Çok da yanlış bir söz değil gerçekten.
Yani halklar ikiye ayrılır. Joker Allame'nin aynı zamanda albüm çıkarmışını beğenenler, bir benzeri daha var burada geçmişte. iki bin sekiz yılına dönersek, iki bin dokuz yılına pardon. Karaçalı Blow Up dokuz yüz altmış dokuz'la Sayen Dilimizi Biliyor aynı anda çıktı.
Öyle mi?
Aynen.
Vay, iyi bilgi.
Böyle böyleyizdir hoca.
İyi bilgi. Fun fact'ler akıyor.
Böyle, böyleyizdir.
E bir like alalım o zaman falan diye öyle hemen gelir gelmez şeye başlıyor.
Öyle. <laughs> e, yorumlar kısmına <laughs> bu şöyle bir bilgi vereceğim aynı zamanda. Ee, Battle Royale çok güzel falan.
<laughs> Abi dur dur, ne yapıyorsun, dur.
<laughs> Şaka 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 şaka.
Like'lar gitti ya, ne yapıyorsun?
<laughs> Okay. Bence bunu bence uzun uzadıya konuşmalıyız. Bence iddia edildiği kadar çok iyi bir albüm değil.
O zaman haftaya Battle Royale konuşmaya ne dersin?
Battle Royale mi? Varız. Varız.
Okey.
İyi. Arkadaşlar linçler bana. Twitter nokta com slash et cenkturlu. Ee, et yok pardon. Cenkturlu direkt.
Oltayı da attın ha.
Aynen. Ee, tamam bizim eksik olduğumuz, bize katılmadığınız yerler olabilir arkadaşlar. Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepsini okuyup döneriz.
Aynen öyle.
Okuyup değil, okuyup döneriz. O o'dur o.
Benim zaten böyle saat başı bir refreshleme işi var. Ve yorumları.
Evet, Mete'nin Mete'nin ilk programı. Mete'ye lütfen iyi davranalım.
Lütfen.
Mete'ye diyelim ki Mert abi nerede?
Cici.
<laughs>
<laughs> Ulan çakalı niye konuşmadın falan diye.
Ee, evet onu da söyleyeyim bu arada. Bir süredir bir süredir so- wow.
Ya neyini konuşacağım? <laughs>
<laughs> Böyle tamam okey, ben de seninle aynı fikirdim de böyle mi söyleriz? <laughs> Ee, arkadaşlar her işi konuşmamız mümkün değil. Çünkü Türkçe rap'te çok kötü şeyler çıkıyor, çakal gibi. Ee, bunları konuşmamız şöyle mümkün değil. Ne kendi vaktimizi çalalım ne sizin vaktinizi çalalım.
Yani
Bunun ortak noktası biz üzerine bir şeyler söyleyebileceğimiz işleri seçiyoruz. Onları konuşuyoruz daha çok. Ve böylece biz de eğleniyoruz konuşurken. Siz de eğleniyorsunuz dinlerken.
umarız.
Bir saat olmuş.
Olmuş mu?
Kendinize cici bakıyorsunuz. Like'lar, abonelikler, Twitter'da paylaşımlar ve hip hop'u takip etmeleri unutmuyoruz. Kendinize cici bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.